Evde Yemek kanalından herkese merhabalar. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Size bugün kahvaltı için yeni bir tarif vereceğim. Krep yapacağım ama bu şimdiye kadar yediğiniz kreplerden çok farklı. İçine birazcık bir kaşık maya girerek yapılan sütlü krep, yumuşacık krep, börek tadında bir krep yapıyorum şimdi sizlere. 2 yumurta, 1 su bardağı süt, 1,5 su bardağı un, maya, şeker ve tuz giriyor içine. Tavada hafif yağlayarak iki yönlü önlü arkalı pişireceksiniz. Böyle orta boy bir tavada yapabilirsiniz. Küçük bir tavada. Öncelikle tavanın tabanını yağladım. İster sıvı yağ, ister katı yağ kullanabilirsiniz. Krebimizden bir kepçe döküyoruz. Küçük bir kepçe. Pişince arka yüzünü çevirip oraya da pişiriyoruz. Yumuşacık, mayalı, börek tadında krepler yapıyoruz. Hızlı ve pratik bir tarif. Çocuklarınıza, okula, ailenize, kahvaltıya ve misafirlerinize yapabilirsiniz. Şimdi diğer yüzde çevirdiğimde tekrar göstereceğim. Sizler o sırada Evde Yemek kanalında girip diğer videolarım hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Şöyle yumuşacık börek tadında bir krep yemek istiyorsanız aynı bu şekilde yapabilirsiniz. Bakın yumuşacık kıvrılan bir pufur pufur börek. Ve son krebimizi de alıyoruz. Börek tadında puf puf kabaran yumuşacık krepimiz, krep börek diyebiliriz hatta buna. Evde Yemek kanalında size yepyeni bir lezzet sundum. Bu tarifi mutlaka yapabilirsiniz. Şimdi tabaktaki son halimi göstereceğim. Evet. Son hali börek tadında kreplerim. Bakın yumuşacık. Böyle kıvrılıyor. İster üzerine çikolata sürüp, ister reçel, ister peynir sürerek tüketebilirsiniz. Herkesi Evde Yemek kanalına abone olmaya bekliyorum. Lütfen videoları sonuna kadar izleyin. Emeklerimiz için, zaman için, hem sizin güzel zamanınız hem benim güzel zaman ve emeğim için abone olmadan geçmeyin. Abone olup Evde Yemek kanalına beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, afiyet olsun.